1950'lere gelirken etrafı dev fakirlik duvarlarıyla örülen millet artık Demokrat Parti etrafında safı daha sık tutmaya başlamıştı. Ekonomi yavaş yavaş çöküyordu ve birinin, birilerinin o gidişe yeter demesi gerekiyordu. Türkiye 1946'da sandık başına gitmiş ama sandığa şaibe bulaşmıştı. İşte o seçimin hemen sonrasında Türk lirasının değerini %40 düşüren, sonra Amerikan yardımı adı altında ülkeyi ağır faiz yüküne boğan ve ardı ardına getirilen vergilerle zaten krizdeki halkı daha da derin bir fakirliğe sürükleyen CHP hükümetiyle hükümetin köşkteki hamisi İsmet İnönü milletten gelen çağrıyı duymazdan gelemezdi. Yeni seçim kararı alındığında tarihler 1950'nin Ocak ayını gösteriyordu. Seçim bahardaydı. Bir tarafta Demokrat Parti'nin Genel Başkanı Celal Bayar'la yol arkadaşı Adnan Menderes vardı. Diğer tarafta ise son 12 yıldır Çankaya'da oturan İsmet İnönü ile o günkü CHP'nin Genel Başkanı Şemsettin Günaltay. Sandık 14 Mayıs 1950 günü kuruldu. O seçimde oylar gizli verildi, açıkta sayıldı. Sonuçsa İsmet İnönü'yü derin bir sessizliğe sürükledi. Seçimin mutlak galibi %53,2 oyla Demokrat Parti'ydi. CHP sadece %39,6'da kalmıştı. Seçimi izleyen bir hafta içinde kasırga hızında gelişmeler oldu. CHP yenilgiyi kabul etmiyordu. Sonuçlara itiraz etti. Resmi rakamların açıklanması tam 5 gün sürdü. Demokrat Parti Genel Başkanı Celal Bayar aslında o 5. günün sonunda yani 20 Mayıs 1950'de mazbatasını alabilirdi. Ama almadı. Çünkü başbakanlığı değil, Cumhurbaşkanlığını istiyordu. Mecliste hızla bir karar çıkarıldı. Cumhurbaşkanı değişecekti. Meclis 22 Mayıs 1950 günü tam kadro toplandı ve Milli Şef'in köşkteki 12 yıllık ömrü o gün orada o seçimle son buldu. Celal Bayar o gün Türkiye'nin 3. Cumhurbaşkanı ilan edildi. Başbakansa artık Bayar'ın dostum diye işaret ettiği Aydınlı genç zeybek Adnan Menderes'ti. Çiçeği burnunda başvekil Adnan Menderes hızla kolları sıvadı. İlk iş 18 yıldır Türkçe okunan ezanı aslına çevirdi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu
20. yüzyılın tam ortasında 1950 Mayıs'ında bir devir kökten değişiyordu ve ülkenin bir an önce büyümeye, zenginleşmeye ihtiyacı vardı. Adnan Menderes liderliğindeki hükümet hızla işe koyuldu. Menderes bir yandan halka verdiği sözleri tutuyor, bir yandan da dev projeler üretiyordu. Devasa fabrikalar o yılların hemen başında kuruldu. Kurulan her fabrika iş demekti ve iş beraberinde aşı da getiriyordu. Adnan Menderes'le birlikte tam bir kalkınma hareketi başlamıştı. Millet umutluydu, millet mutluydu ve umudunu her yeni seçimde sandığa artık daha da güçlü yansıtıyordu. Üstelik CHP'de de ciddi kan kaybı vardı. Adnan Menderes liderliğindeki Demokrat Parti 2 Mayıs 1954'te girdiği seçimlerde oy oranını %57,6'ya kadar yükseltti ve birilerinin bir düğmeye basmasıysa uzun sürmedi. 6 Eylül 1955 günü, yani Demokrat Parti'nin sandıktan kesin zaferle çıktığı günlerin hemen ertesinde milletin en hassas sinir uçlarına bir müdahale yapıldı. Gazeteler o gün bu başlıkla çıktı. Haber korkunçtu. Atatürk'ün Selanik'te doğduğu ev bombalanmıştı. Olaylar, o haber yıldırım baskıyla gazetelerin manşetlerine tırmandığı an patlak verdi. İstanbul Beyoğlu'nda o gün ve ertesinde, yani 6-7 Eylül 1955 günlerinde korkunç sahneler kaydedildi. Olaylar ancak sıkı yönetim ilan edilerek bastırılabildi. Ama sıkı yönetim ilan edilene kadar Türkiye'deki Rum azınlıklara ait binlerce ev, iş yeri, kilise ve okul yakıldı. Binlerce Rum o günün sonrasında binlerce yıldır yaşadıkları toprakları, yani Anadolu'yu terk etmek zorunda kaldı. O olaylarda darbenin ilk ayak sesiydi ve o ses kalan yıllarda daha da yüksek çıkacaktı. 1957 Ekim'indeki yeni seçimde Menderesli Demokrat Parti bir daha tek başına iktidar oldu. Ama artık darbe koşulları da yavaş yavaş oluşuyordu. Büyüyen ve gelişen Türkiye tıpkı bugün olduğu gibi o gün de birileri için büyük dertti. Birilerinin ortaya çıkması, o gidişe dur demesi lazımdı. Öyle de oldu. Yeni işaret fişeğini 1957 seçiminin hemen ertesinde bizzat İsmet İnönü çaktı. İnönü Trabzon'da konuştu, hükümeti tehdit etti. Beni kızdırmayın, kızdığım zaman yapamayacağım şey yoktur dedi. İhtilale açıkça göz kırpıyordu İsmet Paşa. Hatta kısa süre sonra bir adım daha ileri gidecekti. Bu defa meclis kürsüsünden Demokrat Partililere hitap edip şartlar tamam olduğunda milletler için ihtilal meşru haktır. Bu yolda devam ederseniz ben de sizi kurtaramam diyecekti. Tüm o cümleler kanlı bir filmin giriş sahnesi olabilirdi elbette ama tek başına yetmezdi. Bir senaryo lazımdı.
Ve gençlerin sokağa dökülmediği hiçbir darbe senaryosu senaryodan sayılmazdı. Görünmez bir el o düğmeye 28 Nisan 1960 günü bastı. Haber İstanbul Üniversitesi'nin Beyazıt'taki merkez kampüsünden geldi. Öğrenciler bir aradaydı. Polisin öğrencilere müdahalesi gruptakiler hükümet istifa sloganları attığı an başladı. Ve üniversite bahçesinde patlak veren kavga dakikalar içinde Beyazıt Meydanı'na kadar taştı. İstanbul Üniversitesi öğrencisi Turan Emeksiz o gün orada öldü. Darbe artık yaklaşıyor, taşlar yerli yerine oturuyordu. 28 Nisan'ı daha kanlı 29 Nisan izledi ve 30 Nisan gününün gazetelerine işte bu iddialar taşındı. Menderes gitsin isteyenler ona öğrencileri toplayıp kıyma makinelerinden geçirdiğini, hatta cansız bedenleri asfalta karıştırıp yok ettiği iftirasını bile attı.
Aziz ve muhterem vatandaşlarım, her an, her saat başında yalan haberler, bir takım korkunç şayialar çıkarılmak suretiyle heyecan yaratmak ve bu heyecan vasatında bir takım kışkırtmalar da yaparak hadiseler çıkartmak istenmekte olduğunu ve bu yıkıcı faaliyetlerin belli merkezlerden idare edilmekte bulunduğunu dünkü konuşmamda arz ve ifade etmiştim. Bu şayialara, bu yalan haberlere inanılmamasını ve hatta bunları yayanların alakalılara ve vazifelilere ihbar edilmesini de ayrıca rica etmiştim. Filhakika ortada hiçbir şey yokken hadiseler çıkarabilmek için ancak bu yollara ve bu usullere müracaat olunur.
Adnan Menderes kanla örülen büyük oyunu görmüştü. Ancak darbeyi isteyenler onun o cümlelerine aldırış bile etmedi. 3 Mayıs günü Kara Kuvvetleri Komutanı Cemal Gürsel Menderes'e bir mektup yazdı. Aziz vekilim diye başlayan mektupta tam 15 madde vardı. Gürsel birinci maddeye Cumhurbaşkanı istifa etmeli yazmış. Devamını Cumhurbaşkanlığına Sayın Adnan Menderes getirilmelidir. Bu muhterem zatı her şeye rağmen milletin çoğunluğunun sevmekte olduğuna kanım. Bu sevgiden istifade ederek kırılanların gönülleri alınmalı ve millete yeniden güven telkin edilmelidir diye getirmişti. O mektup bir tehditle son buldu. Cemal Gürsel, Demokrat Partililere hitabını memleket için, millet için, hükümet ve hatta partinizin selameti için önerilerimi dikkate almalısınız diyerek noktaladı. O günden sonra sokaklar daha da karıştı.
Bu işte o günlerde üretilen gizli kodlardan biri. Menderes'in radyodan halka seslendiği 1 Mayıs 1960 gününün hemen ertesinde üretildi bu şifre. Şifredeki her bir rakam ve harfin bir anlamı, bir karşılığı vardı. Birinci 5, 5. ay demekti, yani Mayıs. İkinci 5, ayın 5. gününü anlatıyordu. Üçüncü 5 ise saati. En sondaki K da Kızılay demekti. 5. ayın 5'inde saat 5'te Ankara'daki Kızılay Meydanı'nı binlerce kişi doldurdu. Tarih değişiyordu. Ancak milletin adamı Başvekil Adnan Menderes olacaklardan hiç korkmuyordu. Eylem günü o da Ankara'daydı. Hatta bir ara kalabalığın içine de girdi. Eylemci gençlerden Vedat Dolakay o sırada onun boğazına sarıldı. Başbakan boğazını sıkan gence ne istiyorsun dedi. Hürriyet yanıtını aldı ve tarihi bir cevap verdi. Bir başbakanın boğazını sıkıyorsun, bundan âlâ hürriyet mi olur? Ortada hürriyet sorunu yoktu. Tek gerçek bir dev olma yolunda emin adımlarla yürüyen Türkiye'ydi. Ve tek gerçek birilerinin bunu istemediğiydi. Ve 27 Mayıs 1960, o kara gün.
Sevgili vatandaşlar, dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de deniz, hava, kara, Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır.
Türkiye işte bu sesle uyandı o sabaha. Beklenen, istenen olmuş, aylardır kaynayan kazan patlamış, ordu yönetimi el koymuştu. Türkiye tarihine kara leke olarak geçen Yassıada süreci hızla başladı. Ve başladığı gibi hızla sadece 110 günde bitti.
Muhterem Reis Beyefendi, anayasayı ihlal adıyla anılan bu davanın aslı ve esas mahiyeti yüksek malumları olduğu üzere siyasidir. Bu dava ile birleştirilen diğer davalar da hemen hemen aynı mahiyeti taşımakta ve birçok bakımlardan eşine rastlanması pek nadir siyasi davalar oldukları da aşikar bulunmaktadır.
Kalem kırılmıştı. O yargılamalar bittiğinde artık demokrasi yoktu. Ve artık kurban seçilen 3 adam, Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan'la Başbakan Adnan Menderes yoktu.
O gün Türkiye uzun yıllar içinden çıkamayacağı bir derin karanlığa girdi.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.